Bize gurur verirdi. O yüzden e, hani e, şu konu mal mülk konusu işte yeter ya çok e, size verdi yedirdi doymadınız mı? Vallahi billahi <laughs> bilmiyorum ne verildi. Bir tane bir şey eğer verildiği ispatlanırsa bu yaşıma kadar, bakın yine söylüyorum, bu yaşıma kadar bir tane bir şey diyorum. Evet, bir şey verildi. Soy isim verildi. Ve onu nasıl taşıdığımı ben bir Allah biliyor, bir ben biliyorum. Yükü ağır olanın sırtı yere gelmez diye bir lafım vardır. Ve ben o yükü nasıl taşıdığımı çok iyi biliyorum. Evet, bir şey verildi, soy isim verildi ve ben Ahmet Tatlıses olarak o soy ismi taşıdığıma inanıyorum. Ve yine söylüyorum, evlermiş, arabalarmış, malmış, mülkmüş asla as, e, yani alan almıştır, giden gitmiştir, yaşayan yaşamıştır.